Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. BeamNG'deyiz. BeamNG'de süspansiyon testi yapacağız. 5 tane SUV tarzı arabalarımız var. Dacia, Volvo, BMW, Lada ve Honda CR-V. Buradaki şu süspansiyon testi yapacağımız güzergahı gösterelim. Önce şuradan gideceğiz. Daha sonra şuradan gideceğiz. Ve en son şu ortadaki yerden gideceğiz. Ve sonra son olarak da şu karşı duvara arabayı son sıra çarpacağız. Bakalım hangi araba ne kadar kuvvetli, ne kadar dayanabiliyor. Evet. Şimdi geçelim bakalım. Birinci arabadan başlayalım. CR-V'den başlayalım. Önce arabamızı bir çalıştıralım. Şöyle bir arabamızın içini de bir gösterelim. Arabamızın içi bu şekilde. Manuel bir şanzıman. Yani bu modlar da gerçekten güzel. Şöyle bir deneyeceğiz, bakacağız. Nasıl oluyor kendileri. Ya hak diyeceğiz. Evet. Haydi. Hastu. Haydi. Yol. Oo, tampon mampon bir şey kalmadı. Oo, la bu araba şase mase şaftı hep zarar gördü. Arabayı yenileyelim ya. Bu direkt sınıfta kaldı. Direkt sınıfta kaldı bu. Bu nedir arkadaş ya? Sen daha orayı geçemedin. Bakalım ikinci parkura gelelim. Yalnız şeyde tutamıyorum bunu. Neyse, gene iyiydi hadi. Hadi gene iyiydi. Üçüncü parkura bakalım. Her zamanki gibi. Ön tamponun ağzı burnu dağıldı. Yok, çok bir başarı açıkçası yok. Şöyle biraz geriye alalım. Arabayı iyi bir çarpmak için, hızlanmak için. Vurduk ya arabayla. Heh. Dur tamam, arabayı yine yenileyelim. Bu arabayı da yenilerken bir şey oluyor buna, anlamadım ha. Hastur. Haydi. Ya Allah.
Ola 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 ola. Abo. Nasıl vurdu ya? Arabanın her tarafı gitti. Bir bakalım. Araba lavriya motor filan hepsi içeri girdi. Yok abi yok. Sen hele bir yürü git buradan. Hadi kalk. Hadi git. Tamam, bunu kaldırın buradan. Bu tamam. Bu bitti. Çık lan. Lada'yla deneyeceğiz. Hadi bakalım. Önce bir arabayı bir çalıştıralım. Bundan süspansiyon iyidir canım. Hadi bakalım. Ulan bu da amma hantal ha. Hele vuruyor. Neyse. Burayı iyi geçti gene. Bakalım ikinci parkura bakalım. Ya yüksek arabanın hali başka ya. Haydi bakalım. Lacık hızlı la. Oğlum. Oğlum. Lan yine de çok bir şey olmadı. Camı kırıldı. Şuraya gidelim. Bakalım sacı kalın mı değil mi? Şimdi arabayı bir yenileyelim. Böyle vuralım. Ya hak. Diyor gelmekte olan. Ola.
Ulan top gibi sekti ha. Aha, araba çalışıyor lan. Aha. Abi Rus arabaları sağlam ya. Seni de dışarı alalım. Oo, radyatör, madyatör her şey görünüyor. Sen de dışarı alalım abi. Patlarsın matlarsın, uğraşamazdık seninle. Evet, sıra geldi BMW'ye. Piste alalım seni ağa bey. Oğlum sen durmuyorsun lan. Hadi bakalım. Oğlum, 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 oğlum. Oo, BMW'ye bak, bana yol verin diye. Lan yanlış yerden gidiyorsun. Yol verin bana. Ula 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 ula. Yalnız burayı var ya acayip geçti ha. <laughs> Tamam oğlum tamam. Oho ho. Dönmüyor. Arabayı yenileyelim. Bunun çarpması efsane olacak. Şöyle bir içinde gösterelim. Bunun içini göstermedik değil mi? Böyle navigasyonlu navigasyonlu tam Polat Alemdar arabası ya. Memati. Evet. Ya hak. Oğlum. Ne vurdu la? Motor gitti herhalde bunda. Motor, aha motor. Motor gene yok. Tamam, bu gitmiş. Hadi git. Hadi sen de arkadaşların yanına al. Hadi git. Git oğlum git. Yapacak bir şey yok. Duraydın ne yapak?
Hadi. Hadi oğlum. Hadi gitsene. Çık şuradan ya. Diğer arabamıza geçiyoruz. Volvo. Sağlamlığıyla ünlü Volvo. Bakacağız. Arabamızı bir çalıştıralım. Şöyle içine de biraz bakalım. Ne var ne yok diye. Volvo arabası bu şekil. Bu ne lan? Direksiyonu çeviriyorum. Direksiyon hareket etmiyor. Bu nasıl mod? Tamam dışı güzel olmuş ama yani içine biraz da içine özen gösterelim. Hadi bakalım ya hak. Hadi hadi bunu. Ula çıkma çıkma. Çıkma parkurdan. Öyle yok. Biraz ağzın yüzün gözün yamulacak. Ulan gene yanlış yerden gittik. Hele dur hele dur. Yalnız bu da iyi ya. Ula ula ula. Yan yattı lan. Acayip iyiymiş. Çok iyi. Heh. Neyse arabayı düzelttik. Oğlum bu araba da aynı BMW gibi ya. Bana yol verin diyor. Sen niye bana imkan vermiyorsun ki? Evet arabamızı yeniledik. Arabamızı yeniledikten sonra bunu böyle şey yapalım da. Heh. Vuracağız şimdi. Ya hak. Ula. Ula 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 ula. Ha bunun motoru da gitti bunun. Bu da tamam. Ula sağlam biri var mı? Dön lan. Heh. Bakayım bunun motoru görünüyor mu? Gene sağlammış ha. Hani öyle fazla bir şey olmadı ya. Araba parçalandı. <laughs> Daha ne olsun? Çık şuradan. Şimdi son arabamıza geçtik. Duster. Canım Duster. Bakayım şöyle bir yan veriliyor mu? Hadi bakayım Duster.
Parası az, performansı çok Duster. Harbiden de öyle. Şuraya baksana ya. Hiçbirinin yapamadığını Duster yaptı ya. Duster. Dacia Duster Kinetiko. Hele buraya. Abi lastiklere. Dur la dur ula. Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. Burada herhalde bizim Duster uçar. Evet, bizim Duster de yan döndü. Kendileri. Kalk la. Ya arkadaş kendiniz kalkın ha. Heh. Şöyle geriye biraz daha gidelim ki hızlansın. Öyle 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 öyle. Bak bir de sesini, geri vites sesi falan da var. Evet, arabamızı yenileyelim. Allah ne verdiyse ya hak. Parçalanma ha. Geliyor gelmekte olan. Ola. Valla bunda da çok bir şey olmadı ya. Bakayım arabanın motoru falan. Şu kaputu. Kaput. Oğlum bu kaputu nasıl çıkaracağım buradan? Ya bu kaput. Birazcık kaldırıp. Heh. Heh, şunu at. Bakayım. Vallahi öyle kötü de bir şey yok yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Denememizi istediğiniz araç olursa videonun altında yorumlara yazarsanız biz de araç modlarını bulup dayanıklılık testini yaparız. Olmadı offride'ına sokarız. Olmadı şuralardan atlatırız. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Esen kalın.